Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Tunus işi çocuk patiği modelimin taban yapılışını anlatacağım. Modelimin uç kısmında 3 tane dilim bulunuyor. Gördüğünüz gibi. Ve ortadaki dilimin ortasında bir sıra bulunuyor. Burada. Tam bu sıranın 5 tane sağında ve 5 tane solunda olmak üzere 10 tane ilmek çıkaracağız. Ben tabanını kırmızı iple yapacağım. Önce bir tane düğüm yapıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5. olana tığımı batırıyorum. İlmeğimi buradan çıkarıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bu ipimi de içeriden yürütüyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sağından aldım. Bakın tam ortadaki direk. Şimdi 5 tane de solundan alacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Tam 10 tane ilmeğimiz oldu. Ve ikişerli olarak topluyorum. Biraz gevşek tutarsanız elinizi daha iyi olur. İlmeğimi biraz uzun bırakıyorum. Hemen yandaki deliğe tığımı batırıyorum. Bakın. Tekrar gösteriyorum. Hemen yandaki deliğe tığımı batırdım. İlmeği içerisinden çıkardım. Bu yanındaki ilmeği almıyoruz. Bir sonrakini alıyoruz hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sondakini çift alıyoruz.
9. Hemen yandaki deliğe tığımızı batırıyoruz. Bir tane ilmek çıkarıyoruz. Bu ilmekle birlikte 10 oluyor tekrardan. 10 ilmekle başladım ve 10 ilmekle bitireceğim. Hiçbir artırma ya da eksiltme yok. Ve çift olarak topluyoruz tekrardan. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Hemen yandaki deliğe tığımı batırıyorum. İlmekten geçiriyorum tığımı ve ilmeği bu delikten çıkarıyorum. Bakın buradakine değil de hemen bir sonrakine batırıyoruz tığımızı. 2 3 4 5 6 7 8. Son olanı çift olarak alıyoruz. 9. Hemen yanındaki delikten bir tane ilmek çıkarıyoruz ve 10 oluyor tekrardan. Sonra ikişerli olarak topluyoruz yine. Birkaç kez daha göstermek istiyorum. Hemen yandaki deliğe tığımızı batırıyoruz. İlmeği içerisinden çıkarıyoruz. Buraya değil de bir sonrakine batırıyoruz tığımızı. 2 3 4 5 6 7 8. Son olanı bakın çift alıyoruz. 9. Hemen yandaki delikten bir tane ilmek çıkarıyoruz ve tekrardan 10 oluyor. İkişerli olarak topluyoruz. Çok kolay, herkes yapabilir. Son bir kez daha göstermek istiyorum.
Hemen yanındaki deliğe tığımızı batırıyoruz. İlmeği içerisinden geçiriyoruz. Buraya değil, bir sonrakine batırıyoruz ve örmeye devam ediyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, çift alıyoruz sonuncuyu, 9 ve bir sonraki delikten bir tane daha çıkarıyoruz. 10 oluyor. Ve çift şekilde hepsini topluyoruz. Evet hanımlar, bu şekilde ilerliyor. Şurayı biraz uzatalım. Buraya kadar aynı şekilde topuk kısmına kadar örelim ve gelelim hanımlar. Evet hanımlar, ben bitirdim topuk kısmına kadar. Topuk kısmından geri kalanını tığ ile yapacağım. Tığım 1.25 numara. Daha toplu dursun ve çocuklarımızın ayaklarından çıkmasın diye. Şimdi başlayalım. Gördüğünüz gibi dümdüz. Normal bir şekilde sıra sonuna kadar ilmeklerimizi çıkaralım. 2, 4, 5, 6, 7, 8. Yine son olanı çift alıyoruz. 9. Bu defa yandaki ilmekten çıkarıyoruz hanımlar. Bakın. Buradaki ilk ilmekten bir tane ilmek çıkarıyoruz. Ve ikişerli olarak topluyoruz yine. İlmeğimizi biraz uzatıyoruz. Bakın. Hiçbir ilmeği atlamayalım lütfen. Yoksa denk gelmez. Tığımızı buradan geçiriyoruz. İlmeğimizi içerisinden çıkarıyoruz.
Bu ilk olanı değil de ikinci olanı alıyoruz. İkinci olandan çıkarıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, son olanı çift alıyoruz. 9, hemen bir yandaki ilmekten bir tane daha ilmek çıkarıyoruz ve 10 oluyor. İkişerli olarak topluyoruz. Sıra başına kadar geliyoruz. İlmeğimizi biraz uzatıyoruz. Hemen bir yandakinden tığımızı geçiriyoruz. İlmeğimizi içerisinden çıkarıyoruz. Buradaki değil de ikinci olana batırıyoruz. Bu şekilde. Son alanı yine çift alıyoruz. Hiçbir artırma olmasın lütfen. Eksiltme de olmasın. Bir sonraki ilmeğimizden bir tane daha ilmek çıkarıyoruz. 2, 4, 6, 8 ve 10. Her zaman 10 oluyor bu şekilde. İkişerli olarak topluyoruz. Bu şekilde hanımlar. Son 4 sıra kalana kadar aynı şekilde devam ediyoruz. Bakın. Ben göstereyim. Yakından. 1, 2, 3 ve 4. Bu şekilde. 4 tanesinden geri kalanı aynı şekilde devam edelim. Sonra eksiltme işlemi yapacağız. Bu 4 sırada ve patiğimizin taban kısmını bitireceğiz. Yapalım ve gelelim hanımlar. Evet hanımlar. 4 tane sol kısımda, 4 tane de sağ kısımda sıramız kaldı. Şimdi eksiltme işlemine başlayabiliriz. Bakın. Önce 2 taneyi bir alıyoruz. Sonra bir tane. Sonra 2 tane. Sonra bir tane. En son üçünü bir topluyoruz.
Kenardan bir tane ilmek çıkarıyoruz. İkişerli olarak topluyoruz. Bakın. Şimdi yine iki tanesini bir alıyoruz. Bir tane alıyoruz. Üç tanesini bir alıyoruz. Kenardan bir tane çıkarıyoruz. İkişerli olarak topluyoruz. Evet. Şimdi iki tanesini bir alıyoruz. İki tanesini de bir alıyoruz. Kenardan bir tane çıkarıyoruz. İkişerli olarak topluyoruz. Hemen yandan bir tane ilmek çıkarıyoruz. Şimdi üçünü bir topluyoruz. Bakın. En sonki sıramızda çift alıyoruz. Bakın. Üçünü bir toplayalım. Bu en baştaki sıramızdan çıkaralım. Çift taraflı olarak. Bir dakika hanımlar. Evet, en son sıramızdan çıkaralım. Bir tane zincir atalım. İnşallah anlatabilmişimdir. Bu ağız kısmını bir sıra sık iğne yapıyorum hanımlar. Birkaç tane göstereyim. Bu şekilde.
Burada zaten yerleri var. Sık iğneyi bilmiyorsanız daha yavaş birkaç tane göstereyim. Bakın bu deliğe tığımızı batırıyoruz. İçinden bir tane ilmek çıkarıyoruz. Bu şekilde. Bakın. Evet. Ağzın daha toplu olması için güzel oluyor. Yapalım ve gelelim hanımlar. Evet hanımlar, patiğimiz bitmiş bulunuyor. Bağcık yapmak isterseniz ben üçerli zincirler şeklinde yer yaptım. Onu da göstereyim. Sık iğnemizi yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2 ve 3. Üçüncüye batırıyoruz. Topluyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Üçüncüye batırıyoruz. Topluyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Topluyoruz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bu şekilde hanımlar. Bağcık yapıp buralardan geçirebilirsiniz. Örgü ile alakalı terimleri çok bilmiyorum. Anlatımımda hatalar olduysa kusura bakmayın. İnşallah anlatabilmişimdir. Ücretsiz kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Yorumlarınızla destek olursanız teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.